Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle e-futbol oynayacağız. Arkadaşlar bu arada isterseniz sizlerle maç da yaparız. İsterseniz canlı yayın açarız, canlı yayından oynarız. Arkadaşlar bugün maç yapacağız.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Bir elliğine. İsterseniz paket açılımla çekeriz.
Yemin ederim şerefim, şerefim namusum üzerine yemin ederim.
Başlıyorum. Arkadaşlar bu arada videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Videolardan haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri de açmayı unutmayın.
Adamı sinirlendirme.
He, sen beni sinirlendirme.
Şimdiden teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar bu arada ne diyeceğimi unuttum ya.
Yok ya, ne alakası var?
Çok heyecanlanıyorum video çekerken. Arkadaşlar bu arada kamerayı açmamı istiyorsanız yorumlarda belirtin. Ben sağ üst köşeye şeyimi, ismimi falan yazarım. Oradan istek atarsınız. Ben aranızdan seçerim. Onlarla oynarım. Maç yaparım. Benim takım bu kadro. Şuraya 100 binlik şey koyayım. Mbappe. Bakıyoruz adamın kadrosuna. İyi yani.
İyi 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 iyi.
Benimkisi de iyi yani. Çok iyi değil de iyi.
İyi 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 iyi.
İdare eder. Eminim sizin kadronuz daha iyidir.
Vay canına! Ne diyor bu?
Yenersiniz beni. İsteyen varsa oynarız, sorun yok yani. Maydanoz TR mi?
2 haftadır oyuna girmiyorum. İlk defa girdim şimdi.
Öldürecek bu herifler beni. Kurtarın ne olur.
Güzel bir performans çıkarırız inşallah. Messi niye gitmedin ya? Mbappe'den ortak. Kevin De Bruyne neden vurmadın? Kevin De Bruyne neden vurmadı ya? Bir yardıma gelin. Bu arada defans çok kötü yapıyorum. Direkt dik. Şöyle. Vermedik pas. Arkadaşlar bu arada nedense oyun ağır ya. Pas veriyorum geçmiyor. Kobel. Çok güzel tuttu. Ben böyle bir tutuş görmedim ya. Alanı koruyun abi. Hop. Ondan Messi'den Ribery'e doğru bir pas. Ribery ver pasını koçum. Sen de ver Ronaldo'ya. Vur Ronaldo'm. Kral. 102 seviyelik Ronaldo. Hadi geçelim. Güzel paslaştık. Hadi alamadık. Adamı tutun siz. Hop. Hadi be. Vallahi. Şöyle Messi gördük. Messi çektik. Falsoyu koyduk. Ah be, nasıl? Buralardan böyle 3-4 tane gol atmıştım. Deneyeyim dedim. Keşke orta açsaydım. Ah be. Ya beleş gol. Arkadaşlar yorumlarda yazın. Beleş değil mi şimdi? Şimdi yorumlarda diyeceksiniz oynamayı bilmiyorsun ama harbi bilmiyorum. Çok bilmiyorum yani. Siz daha iyi oynuyorsunuzdur. Yorumlarda küfür etmeyin lütfen. Mbappe vurdu ama kaleci tuttu.
Hop. Vur Mbappe'm. Kral. Birinci de tutar, ikinci de tutamaz. Evet, güzel paslaşıyoruz. Ronaldo'ya geldi. Ronaldo vur o koçum. Adam son anda ayağını koydu. Yapacak bir şey yok. Kevin De Bruyne top sirkülasyonu yapar. Hop. Vur. Yok. Pas at. Veremedik pası da. Adam offside o. Nasıl offside değil? İçeriye tut. Kendimize gol atacaktık az daha. Mbappe. Hadi be, nasıl alamadık? O aradan nasıl girdi o top? Kevin De Bruyne'dan Ribery'e müthiş pas. Ribery'den bir orta. Ronaldo'ya geldi. Ronaldo vur. Penaltı. Penaltı var orada hocam ya. Tamam, taç. Van Dijk neden koşuyorsun oğlum öyle? Van Dijk'a tekrar. James. Messi görür mü? Görmedi. Ronaldo. Basalım şunu. Neden öyle bastım onu anlamadım. Gol mu? Ya gene bu beleşe attı ya. Gene beleşe attı ya. İlk yarı bitti. Arkadaşlar değiştirelim. Oyuncu değişelim. Şuraya Mertens. Evet, başka şuraya Vinicius Junior'ı alayım. Ronaldo'nun yerine koysam mı? Koymayacağım. O zaman Vinicius Junior'ı nerede Vinicius Junior? Burada. Ribery'nin yerine Vinicius Junior. Şuraya da Odegaard'ı koyduk mu? Başka İleriki dakikalarda Ronaldo'nun yerine Lewandowski koyarız.
Evet, Haaland. Haaland'dan Ronaldo. Ronaldo. Alamadık. Beckenbauer'dan Mertens. Mertens'ten Ronaldo. Ronaldo. Vur Ronaldo benim. Ah be. Nasıl gol değil. İyi kaleci. 102 seviyeli kaleci. Bizim bir tek kalecimiz eksik. Vurdum Vinicius Junior. Gelmedi. Odegaard'dan Griezmann diğer bir daha. Gene olmadı. Offside o da. Nasıl değil ya? Mertens. Ver artık. O ne yapıyor öyle ya? Onlar nasıl geçiyor? Hop koydum ayağıma. Van Dijk. Arkadaşlar biz de iyi oynuyoruz. Aramıza göre, bize göre. Alanı tutun. Mertens koydu ayağını. Gelişine şut nasıl o ya? Öyle bir gol yok bu arada ya. Onu nasıl yedi ya? Arkadaşlar bu kaleciyi çıkarmamızın zamanı geldi. Yedek kaleci yok. Yoksa şimdiye kadar çıkarmıştım onu da. Ver pas. Oo! Ronaldo baba kral ya. Mükemmel şut ve gol. 3-3 berabere. Oradan direkt Vinicius Junior'a verseydim daha iyi olurdu ama Haaland'ı göremedik. Çok hızlı oynuyoruz. Çok heyecanlıyız da. Şuradan Vinicius'a versek, Vinicius'ten Haaland'a orta açsak, Haaland da vursa dışarı atsa. Haaland'da kafa yok ki. Vinicius Junior'a al onu. Al onu. Alın onu. Neden almadınız ki? O sekmesini planladı kesin. Vallahi yiyeceğiz golü herhalde yine. Yok, yemeyiz. Adamlar defans sağlam bizim de yani.
Van Dijk'tan pas. Erling Haaland. Erling Haaland'dan Odegaard. Odegaard'dan Ronaldo. Ronaldo'dan Haaland'a. Haaland gidiyor. Haaland orta açtı. Mertens'e doğru. Casillas. Van Dijk indiriyor. Gidiyoruz. Ama ben oraya mı verdim ya? Costa Curta alandan içine girdi. Odegaard kafa atamadı. Erling Haaland. Ronaldo'ya doğru, Ronaldo şut ve gol. Ronaldo. Ronaldo müthiş bir adamdır. Arkadaşlar ben Messi'ciyim. Normalde ben Haaland'cıyım. Sonra Messi, sonra Ronaldo'nun. Aslında hepsini seviyorum. Ama Messi biraz daha ağırlıklı. Vinicius. Çok hızlı davrandık. Keşke pas atsaydık orada. Neden atmadık onu da anlamıyorum yani. Çok heyecanlandım ben de. Ne yapıyorsun oğlum? Arkadaşlar bugünlük böyleydi. Daha çok böyle videoların devamını istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum şimdiden. Bu arada kamera açmamı istiyorsanız yorumlarda belirtin. Nasıl oynadığımı da belirtin. Oynamak isteyenler kendini göstersin. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Görüşürüz. Bay bay.